Türkiye'de karanlık hesaplar bir bir gün yüzüne çıkıyor sevgili seyirciler. Bölücü terör örgütünün elebaşlarından hükümlü Şemdin Sakık, bölgedeki birçok faili meçhul cinayetin sorumlusunun Doğu Çalışma Grubu olduğunu iddia etti. Sakık'ın iddiaları bunlarla da sınırlı değildi. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı Şemdin Sakık'ın ifadeleri üzerine harekete geçti.
Başsavcılığı harekete geçiren süreç, terörist Şemdin Sakık'ın yerel bir gazeteye yakalandığı sürecin perde arkasını anlattığı bir mektup göndermesiyle başladı. Terör örgütünün elebaşılarından Şemdin Sakık, mektupta önemli iddialarda bulundu. O iddialardan en dikkat çekenlerden biri dönemin yedinci Kolordu Komutanı Yaşar Büyükanıt ve D G M Başsavcısı Nihat Çakar hakkında olanıydı. Sakık, yakalandıktan sonra sorgusuna Yaşar Büyükanıt ve Nihat Çakar'ın da katıldığını iddia etti.
MİT ve emniyetten temsilcilerin sorguya katılma isteklerini ise reddettiler. Çünkü gerçeklerin anlaşılmasını istemediler.
Terörist Sakık, Büyükanıt ve Çakar'ın da içinde bulunduğu sorgu ekibinin ifadesinde bazı aydınların isminin geçmesi için kendisine baskı uyguladıklarını ileri sürdü.
Cengiz Çandar, Mehmet Ali Birand, Akın Birdal, Salim Ensarioğlu, Salih Sümer, Ahmet ve Mehmet Altan kardeşler, Mehmet Ali Altındağ, Fatih Altaylı ve şu anda adını hatırlayamadığım birçok isim birbirini izledi. Örgüte yardımcı olduklarını, kimin para karşılığında örgüt propagandası yaptığını, kimin örgütün finansmanını sağladığını itiraf etmemi istediler.
Terörist Sakık'a göre bunlar ve bölgede işlenen birçok faili meçhul cinayet Doğu Çalışma Grubu'nun işi. Sakık, bin dokuz yüz doksan üçte Bingöl'de otuz üç erin şehit edilmesi olayının ve Tuğgeneral Bahtiyar Aydın'la Albay Rıdvan Özden'e yönelik suikastleri de Doğu Çalışma Grubu'nun işlediğini ileri sürdü. Bu iddiaların ardından faili meçhul cinayetlerle ilgili soruşturmayı yürüten Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcısı Şemdin Sakık'ı dinledi. Terörist Sakık'ın mektuptaki iddialarını savcılığa da anlattığı belirtildi.